Tepkilerine de o kadar odaklısın ki ona yani. Fixlenmişsin ona. Ben artık kimseyi istemiyorum deyip. İşte aşk, işte kalbinde, işte karnında kelebek uçuşmaları falan. Yok öyle bir şey. Selam canım. <laughs> Yani, e, bu normal bir şey. Çünkü yani hepimizde bazen, e, kaygı yaşadığımız durumlar olabiliyor. Bazı kişilere çekildiğimizde. E, bunun kök nedenini tam olarak anlaman için önce aslında bağlanma stilinin ne olduğunu öğrenmen lazım. E, bununla ilgili de bir test var. İstersen onu bir yap. O testin üzerinden konuşabiliriz. Bu test, e, bağlanma kitabında aslında var olan, yayınlanmış bir test. P D F'ini, e, link olarak paylaşacağım. Açıp okuyabilirsiniz, testi yapabilirsiniz. Testin hesaplamasını, sonuçlarını vesaire zaten orada her şeyi detaylıca yazmış olacağım. Şöyle aslında sen, e, partnerinle, e, ya öncelikle bir kaygı var hep. Yani senin, e, ilişkin, o kişiyle aranda hep bir kaygı var. Sen o kaygıyı hep ortada tutuyorsun. O karşıdaki onu hissetmese de o senin hep içinde var olan bir şey. Yaşıyorsun sen o kaygıyı sürekli içinde. E, ve, e, aslında burada partnerine yakın olma isteği var. Hep iyi olma isteği. Hiçbir zaman kötü olmak istemiyorsun. Aslında şey yani mutlu mesut yaşayalım e, isteği var. Ama bir yandan da ya mutlu olamazsak, ya ayrılırsak, ya beni bırakırsa. Burada aslında biraz da partnerinin, e, işte davranışlarına, düşüncelerine, sana olan duygularına, tepkilerine de o kadar odaklısın ki ona yani. Fixlenmişsin ona. Ya o işte kafasını çevirse niye kafasını çevirdi diyorsun. Acaba işte benden sıkıldı mı? İşte mesela atıyorum siz birlikte oturdunuz. Telefonunu aldı eline, şöyle sadece saate baktı, kapattı. Sen diyorsun ki acaba benden sıkıldı mı? Saate bakıyor, gitmek mi istiyor? Bu biraz kaybetme korkusu, biraz işte o işte sevgi ihtiyacı, şefkat ihtiyacı. Senin kaygılı, eğer kaygılı bağlanman varsa zaten kaygılı biriyle olman zor. Çünkü iki kaygılı sürekli işte sen işte benden sıkıldın mı? Sen benden bıktın mı? İşte atıyorum bir şey yaptı diyelim. Ne yapsın? Kızları mesela takip ediyor diyelim. Yani senden önce de bir hayatı var sonuçta kişinin. Sen de stalkladın diyelim ve kızları takip ettiğini gördün.
Ve sen şey diyorsun işte, acaba başkalarıyla da mı işte ilgileniyor? Acaba işte başkalarını mı arıyor? Kesin beni sevmiyor. Aslında burada birazcık da yine psikolojiye de gireceğim. O işte otomatik inanç, ara inanç, temel inançlara da giriyoruz. Evet, endişeli aslında. Hep endişeli ve kaygılısın.
Hı.
Ufacık bir şeyde de alarm veriyorsun. Yani hep en kötüsünü düşünüyorsun aslında. Yani e, tabii ki yani sonuçta hepimizin bu arada zaman zaman bağlanma e, tipleri yaşadığımız ilişkilerle değişiyor. Yani güvenli olan kaygılıya da kaçabilir çok berbat bir ilişki yaşayıp. Kaygılı güvenliğe de kayabilir güzel bir ilişki yaşayıp. Kaçıngana da dönebilir yani. Ben artık kimseyi istemiyorum deyip. Olmamalısın. <laughs> Olmamalısın. Kaygılı biriysen kaçıngan biriyle çıkmamalısın. Savaşırsın yani gereksiz yere ve senin kaygıların daha da artar. Kaygılarını e, sürekli sen körüklü, körükletirsin yani. Daha çok kaygılı olursun. Şöyle söyleyeyim, hep derler ya hani işte aşk, işte kalbinde, işte karnında kelebek uçuşmaları falan. Yok öyle bir şey. Kelebek uçuşmaları varsa orada bir kaygı vardır. Bir huzursuzluk vardır. Bedenin aslında sana söylüyor. Ya dersin ya, ya bu kişi de hani çok sakin. Hani bana heyecan hissettirmiyor. Ya o kişiye şans vermeliyiz. O kişiler güvenli. Ee, eğer karşındaki insana kendinden daha çok fokuslanıyorsan bir dur derim yani. Ee, bir kendine bir çekil. Çünkü orada sürekli ona fokuslanıyorsun ve hani kendini de aslında orada ihmal ediyorsun. Ee, burada e, kendine dönmeni birazcık daha öneririm. Kaygılarını e, üstesinden gelebil diye. Oldu mu? <laughs> Görüşürüz.